Merhabalar, selamlar sevgili canlarım. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. İnşallah iyisinizdir canlarım. İnşallah enerjik bir güne, pozitif bir güne isabet etmişsinizdir. Ruhunuzu aydınlatan güzel nice günler olsun. Hepsinden önemlisi sağlık dolu, mutluluk dolu ve yüreğinizin hoşnut dolu zaman dilimi olsun diliyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize ilgi ve alakanızdan dolayı çok ama çok teşekkürlerimi iletiyorum. Çok güzel yorumlar alıyorum. Bu yorumların şevkinde daha fazla odaklanabiliyorum. Duru görü enerjimi ve çakralarımı daha fazla ortaya koyabiliyorum. Çünkü bu bir şevktir, bu bir çalışma aşkıdır. Can dostlarıma ne kadar teşekkür etsem azdır. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hepinizin yüreğimdeki yeri çok farklı. Beni de çok sevdiğinizi hissediyorum. Bu sevginin karşılıklı olduğunu biliyorum. İnşallah Rabbim de size ikili ilişkilerde karşılıklı aşk nasip edecek. Karşılıklı aşkınızı karşılıklı aşkınıza kavuşmayı nasip edecek diliyorum canlarım. Bugün yine tarot açılımı adı altında sizlerleyim ama öncesinde tabii ki de defne yaprağımızla kolektif açılım öncesi enerji blokajlarını, olumsuz negatif enerji blokajlarını kaldırmak, hane içerisine olumlu güzellikleri davet etmek adına hepinizin enerjisine tütsü yapıyoruz canlarım. Tabii ki de bunu ada yaprağıyla da yapabilirsiniz. Ama defne yaprağı çok daha güçlü, çok daha etkilidir. İkisini karıştırıp harmanlayıp da yapabilirsiniz. Hepinizin güzel, negatif, sizin hepinizin pozitif enerjisine olsun. Negatif enerjileriniz yok olsun diliyorum. Nazarlardan uzak, kem gözlerden uzak olmanızı diliyorum. Çok da güzel yandı. Bir tane daha yakalım. İnşallah hepinizin üzerindeki rehavet, huzursuzluk, mutsuzluk, ekonomik sıkıntı diskalifiye olacak. Hane içerisinde güzellikler hibe olacak. Tek temennim, tek duam bu yönde canlarım. Hatta şöyle atalım, yansın kendisi orada. Oh, kokusu da çok güzel canlarım bunun. Her derde deva olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca çayınızın içine de taze yaprağını atabilirsiniz. Çok güzel bir tat ve akabinde de birçok rahatsızlığa iyi geliyor canlarım. Bugün yine konumuz tabii ki de ilişki, ilişkilerdeki ayrılık noktalar. Ayrıldığım kişinin bana karşı düşüncesi nedir? Düşüncesinde var mıyım yoksa tamamen bahanelere sığınıp beni terk etti mi? Buna bakacağız canlarım. 7 kart seçeceğiz tabii ki de.
Tarot'un gölgesinde Duru Görü enerjimi de ilave ederek kolektif bir açılımda hepinize hitap edebileceğimi düşünüyorum. Size uyum sağlayan yönleri alın. Uyum sağlamayan tüm olumsuzlukları lütfen ama lütfen evrene geri göndermeyi, iptal ediyorum, iptal ediyorum, iptal ediyorum demeyi unutmayın. 7. sonuç kartımızı seçtik canlarım. Hemen birinci kartımızdan odaklanıyoruz. Bakalım birinci kartımız ne diyor? Aklımızdaki kişi benimle alakalı duygu ve düşünceleri hala devam ediyor mu dedik. Yoksa tamamen bu ilişkiye sırtını döndü, bu ilişki bitti mi dedik? Hayır. Kılıç Şövalyesi diyor ki aklındaki kişinin güç enerjisi çok yoğun olarak ön planda. Yani güçlenmeye başlamış. Duygularında, fikrinde, zikrinde bir takım güçlenme olasılığı çok yüksek düzeyde. Sanki moral ve motivasyon olarak da kendini bulduğu bir döneme emin adımlarla yavaş yavaş ilerliyor. Ama sizinle alakalı bilinçaltında hiçbir zaman olumsuz bir enerji olmamış aslında. Sadece kendini net ifade edemediği için, kendini net ifade edemezken de yanlış ifade ettiği için aranızda kopuk noktalar olmuş. Biraz da inatçılığı ön planda. Ama bu inatçılığını size olan sevgisi doğrultusunda yıkıntıya uğratacak mutlaka. Hiç kimsenin bazı özellikleri baki değildir. Bazı kişilere göre değişim gösterebilir, ilişkisine göre değişim gösterebilir. Dolayısıyla da Kılıç Şövalyesi kartı diyor ki aklındaki kişi senin şövalyen, aklındaki kişi senin lider, kalbini, ruhunu okşayan bir kişiliğe sahip ve bu kişinin sana dönme olasılığı var. Ama henüz bunu söylemek için çok erken. Bakalım diğer kartlar ne diyecek? Evet, Kılıç Şövalyesi erillerin güçlü bir döneme isabet edebileceğini bize çok net olarak yansıtıyor canlarım. Güneş, evet güneş aşk ile sizin hanenize mutlaka doğacak, yüreğinize mutlaka doğacak. Haneden ziyade yüreğinizde aşk ile alakalı bağlantılarla beraber aklınızda var olan soru işaretlerinin aydınlanmasına ve hak ettiğiniz mutluluğu yaşamanıza vesile olacak. Yani Kılıç Şövalyesi ve Güneş birbirini takip eden banko kartlar. Sonuçta tarotun gölgesinde, tarotun enerjisinde bu açılımda tamamen ilişkiye odaklı ayrılık yaşayan kişilerin mutlaka ve mutlaka mümkün mertebe ilişkilerindeki iyileşmelerin olabileceğini bize çok yoğun olarak yansıtıyor. Belki bunu çok fazla dikkate almayabilirsiniz. Yani yok canım hadi bu kartlar çıktı diye de sevdiğim gelecek değil ya, tüm yolları kapattı, tüm hakaretlerini yaptı, sevmediğini söyledi, ben artık gelecek düşüncesiyle bakmıyorum diyebilirsiniz ama zamana yayılarak bu ilişkide iyileşme olacak. Size sırtını dönen, türlü türlü bahanelerle sırtını dönen eril ve dişillerin arasında mutlaka tekrar bir uzlaşma olacak. Bu uzlaşmanın sebebi de Karşılıklı aşkın yüreğinizin ve kalbinizin içinde odaklı olmasından kaynaklanıyor. Yani kalp otağınız birbirinize açık ve birbirinize yönelik. Dolayısıyla da ister eril sırtını dönsün gitsin, ister dişil sırtını dönsün gitsin, bu ilişkide tekrar birleşme ve bütünleşme olacak. Pürüzler tabii ki de olacak. Öyle bir çırpıda bu ilişkinin güllük gülistanlık hiçbir şey olmamış gibi devam etme olasılığı tabii ki de söz konusu değil. Özellikle de dişillerin o kadar çok yaşamış olduğu haksızlıklar, o kadar çok adaletsizlikler ve o kadar çok erillerin bilinçsiz davranışları söz konusu olmuş ki dişilleri ikinci plana atarak tamamen sanki yok saymış. Bu ona yapılan en büyük haksızlık. Dolayısıyla da dişillerin bunu çok çabuk kabul edeceğini düşünmüyorum. Ama ilişkide tekrar bir güneş hakimiyeti, tekrar aşk denklemi söz konusu olacak. Çünkü iki kart birbirini destekliyor canlarım. Mahkeme. Bakın mahkeme, yani neden? Güneş var. Tabii ki de güneşin etrafında dönen kılıç şövalyesi kartı var. Yani sizin şövalyeniz sizin etrafınızda güneş gibi doğacak adeta. Güneş gibi doğmasının sebebi de mahkeme kartı. Yani diyor ki mahkeme kartı, partnerin aklındaki kişi, ruhundaki kişi, kalbindeki kişi seninle alakalı bu ilişkinin bitmiş olma çizgilerini gözden geçirerek bu ilişkide hata yaptığını, bu ilişkide sana karşı haksızlık yaptığını, bu ilişkinin muhasebesini kendi vicdanıyla baş başa kaldığında sorguladığını ve kendini suçlu hissettiğini ortaya koyuyor. Ama bu suç doğrultusunda size adım atarken yine ketum kişiliğini koruma altına alacak. Tabii ki de peşinizden koşup işte ben ettim sen etme, sen haklıydın ben hep haksızdım demeyecek. Kimse ayranım ekşi demez. Hele ki eriller bunu asla demez. Ama size yakınlaşması, size olan ilgisini ortaya taşıması, tekrardan sizinle alakalı konuşmalar yapması ve bu konuşmaların içeriğinde alttan alan hal ve tavırlarının olması bu ilişkiye adım atacak erillerin mahkemesini ortaya koyuyor. Yani doğru kararda adım atacaklar eriller. Doğru kararda adım atmak zorundalar. Çünkü bu ilişkiyi toparlamak onların hakkı, onlara düşen pay. Ben kolektif açılımda hepinizin enerjisinde çok yoğun olarak bunu gözlemliyorum. Çünkü eriller dişillere haksızlık yapmış. Bunu bir kere kabul etsinler. Bazı yorumlarda işte hep eriller mi hatalı, dişillerin hiç mi hatası yok? Dişillerin en büyük hatası çok büyük, çok yüce duygularla sevmenin bedelini taviz vererek ödüyorlar. Dişillerimin tek sıkıntısı burada. Çünkü yüreğinde hissettikleri sevgiyi, yüreğinde hissettikleri aşkı bedel ödüyorlar. Bu aşkın bedelini ödüyorlar. Sevdiğine tapıyorlar. Sevdiğine tutkun bir şekilde elinden gelen maddi, manevi, ruhsal, duygusal her türlü dengeyi kurmak için Erillerin etrafında pervane oluyorlar. Yani zaaflarını, ilgisini, alakasını çok fazla gösterdiği için maalesef nankörlüklerle karşı karşıya kalıyorlar. Çok açık konuşayım canlarım. Yani dişillerimi bu hale getiren dişillerimin yüce sevgisinin altında birçok fedakarlığı yatıyor. Yani bu kadar fedakar olmak zorunda değilsiniz dişillerim. Kendinizi, değerinizi biçmek zorundasınız. Aksi takdirde kolay kazanılan kolay harcanacak gibi erillerin düşüncesi oluyor. Şımarıklık edasında sizin sevginizin karşısında nankörlükler, sizin emeklerinizin karşısında nankörlükler yapıyorlar. Bunları en aza indirmek adına aklını başına toplayan dişillerim olacaktır mutlaka. Kılıç Prensi. Bakın bu prens sizin prensiniz. Bu prens hatalar da yapmış olabilir. Sadakatsizlik dışında affedilmeyecek hatalar asla ve asla yaptığını düşünmüyorum. Yani yanlış anlatmış olabilirim. Çok özür diliyorum. Yani sadakatsizlik dışında her konuyu affedebilirsiniz ve erilin sadakatsizliği söz konusu değil. En azından karşılıklı aşk yaşayan eril ve dişilerin arasında erilin sadakatsizliği söz konusu değil. Bu değildir ki hani biri hemen altına yorum yazıyor. Hayır siz sadakatsiz değil dediniz ama beni aldattı. Bu değil hayatlarım, bu değil canlarım. Hayatında, aklında, kalbinde, ruhunda hala karşılıklı bir aşk yaşayıp birbirlerine sırtını dönenlerin arasında sadakat var. Erillerde özellikle sadakat var ama dişillerin hala kuşkulu bakış açısı var. Ama şunu söylemek istiyorum. Kılıç Prensi kartı erilinizin artık size çok net duygularla, çok net yakınlaşmalarla ve geleceğe yönelik çok net planlarla gelebileceğini Kılıç Prensi kartı bize çok net olarak yansıtıyor. Kartlar çok muhteşem gelmiş. Özellikle de eril kişilerinin iç dünyasını ve zihnini ortaya koymuş. Düşünceleri var, pişmanlıkları var, sevgisi var, dişillere karşı büyük bir hayranlığı var. Ama tükürdüğünü yalayıp adım atıp atmamakla arasında kararsız ve çelişkili olduğunu simgeleyen bir takım enerjiler var. Neden adım atmakla atmamak arasında kararsız? Sizi gerginliklere sürükleyecek, sizi etrafında hissetmek için, sizin onun etrafınıza koşmanız için bir takım eylemlerde bulunacak. Yani nasıl bir eylemler? Size sinyal verecek gel bana diye. Ama sakın bu oyuna gelmeyin. Size adım atması gereken eriller ve erillerin çok yakın bir zamanda dişillerime adım atacağını söyleyebilirim canlarım. Bakın kupa dokuzlusu. Alacağınız haberle beraber ilişki konusunda güçlenebileceğinizi ve bu haberin sizin ruhunuzu aydınlatarak gelecek adına plan ve projelerin içerisinde Çok net olarak olabileceğinizi ortaya koyuyor. Tabii ki de sıkıntılar da olacak, olumsuzluklar da olacak. Aldığınız bu haber sizi tatmin etmeyebilir. İlişkinizin toparlaması açısından çok güzel süreçlere imza atacaksınız. Çünkü karşılıklı bir aşk var. Her iki tarafında yüreğinde büyük bir özlem var, büyük bir hasret var. Her iki tarafında birbiri adına beklentileri var ama en çok da dişillerin beklentisi yüksek düzeyde. Haklı olarak dişiller bir özür bekliyor. Ama eriller de işte dizlerinize kapanıp ayağınıza kapanıp işte özür dilerim gibi cümleler mutlaka ve mutlaka kullanmayacaklar ama yine de özrün başka versiyonu olan sıcak davranışları ile, dürüst davranışları ile hayata dair bakış açısını, gelecekte sizinle hangi yola başvurması gerektiğini ya da gelecek adına sizinle konuşarak zaten özür babındaki cümlelerini sarf etmiş olacak. Yani illa özür dilemesine gerek yok canlarım. Bazı kelimeler var özürden daha büyük anlam içeriyor. Bu anlamlarla gelecek size eriller ve bu gelişinde sizin açınızdan huzurlu bir yuvaya dönüşmesini temenni ediyorum. Çünkü huzurlu yuvanın enerjisi çok net olarak var. Tıkanıklıklar etraftan yok olacak. Yerine güneş doğacak, ay doğacak ve yerine yeniden muhteşem aşk kaldığı yerden doğarak devam edecek. Bundan asla endişeniz ve kuşkunuz olmasın canlarım. Son olarak sonuç kartına baktığımda bakın bu kadar muazzam kartlar bir araya gelmesi mümkün değildir. Ama bu kolektif açılımda sizin enerjiniz dahilinde odaklanmış dünya kartı. Bakın bu kadar güzel birbirine tamamlayan zincirleme tarot kartlarımız her şeyi apaçık ortaya koyuyor. Buna keza Duru görü hislerim de ayrı olan çiftlerin bütünleşmesi adına yeni gelişmelerin çok yakın bir zamanda olabileceğini, 2021 yılında artık evlilik, mutluluk ve aşk ile birbirinize kenetlenebileceğinizi ortaya koyuyor. Dünya kartı güçlü, eril ve dişiller için güçlü yeni bir dünya, yeni bir oluşum, yeni bir gidişat, yeni bir hayat. Size umduğunuzun çok üstesindeki güzellikleri mutlaka ama mutlaka hediye edecek. Bundan asla endişeniz ve kuşkunuz olmasın. Bir de şöyle söylemek istiyorum canlarım. Yani bir şeye kuşkuyla bakarsanız hem zihninizi kirletirsiniz hem de olabilecekleri engellersiniz. Yani sizin ilişkiniz bitmemiş. Sizin ilişkiniz yarıda kalmış, sizin ilişkiniz askıda kalmış bazı sebeplerden dolayı bu sebeplerin de mutlaka ve mutlaka diskalifiye olabileceğini çok net olarak söyleyebilirim. Bu yüzden lütfen ama lütfen ilişkinize karşı bakış açınızı güçlendirin. Karşınızdaki, aklınızdaki, ruhunuzdaki kişi sizin çektiğiniz acıların en az sizin kadar çektiğini, en az sizin kadar yaşadığını ben çok net olarak söyleyebilirim. Hiç kimse hiç kimseye sırtını keyfinden dönmez. Bazı problemler, bazı aşılmayan yollar, bazı Yanlış anlaşılmalardan kaynaklanır. Bu da bir kaprisleşme, bir küsleşme sürecidir. Bunlar da en kısa süreç içerisinde yerini tekrardan kavuşmaya, tekrardan bütünleşmeye hediye edecek canlarım. Bu konuda sakın ama sakın aksini düşünmeyin. Siz nasıl ki kalbinizde büyük bir acıyla, ruhunuzda büyük bir acıyla karşınızdaki, aklınızdaki kişiyi hissediyorsanız o da sizinle beraber aynı hatıraları mutlaka yaşıyor ve başını yastığa koyduğunda kalbi sızlıyor, yüreği sızlıyor. Hatıralara odaklanırken sizi düşünmekten büyük bir keyif alıyor. Bu keyfi de tekrar canlandırmak adına size adım atacak mutlaka. Hayırlısı diyelim inşallah canlarım benim. Hepinizin çok çabuk bir şekilde, çok net bir şekilde sevdiğiniz adama, sevdiğiniz kadına aşk ile, tutku ile sarılmanızı, bu sevginin dozunu, bu sevginin tadını eskisinden çok daha üst düzeyde almanızı cani gönülden diliyorum. Dualarım, olumlamalarım, arındırmalarım sizler için her zaman var olacak. Bunu da sakın unutmayın canlarım. Çok ama çok teşekkür ediyorum kanalıma gösterdiğiniz ilgi ve alakaya. Ayrıca özel açılımlar adına WhatsApp iletişim numaramızdan Gamze Hanım'la irtibata geçtiğiniz takdirde birebir telefon görüşmesiyle sizlerle olmaktan da büyük bir keyif alacağım canlarım. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Sağlığınıza duacıyım. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere canlarım. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.